Evet sayın YouTube kanalı arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Başka çevirme var. Evet arkadaşlar, biz artık kendimize YouTube vlogu çekmeyi düşündük.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Artık YouTube vlogu çekiyoruz.
Çekemiyoruz.
<laughs> Çok güzel aşkım. Şimdi buradan Eskişehir'e gidiyoruz. Kardeşimi eve çıkaracağım. Merdivenlerden bir çıksın. Bir gezelim diyor. Ne? Hızlı yürür müsün?
Yürüyemem.
Gülme. Yürü. <laughs>
Çekme beni.
YouTube'a vlog atıyoruz.
Yapma.
Kiralayacağız mı evi? Evet, Eskişehir'in tuvaleti böyle. Fitness bile var ama. Zor olmuyor değil mi? Mini hot dog keyfi.